Selam arkadaşlar, iki bin yüz Discord Orbs görevleri geldi. Nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Ayrıca Discord sunucumun linki açıklama yorum bölümünde bulunuyor. Katılırsanız sevinirim. Bu tarz görevlerden ve videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi bugün yedi yüz çarpı üç farklı görevimiz var arkadaşlar. Dün çok güzel bir video attım. Burçlara merakınız varsa veya olmasa da çok güzel dekorasyonlar geldi Discord'da ve Orbs bakiyesiyle bedavaya alabilirsiniz arkadaşlar. Bir önceki videoyu kesinlikle izlemeyi unutmayın. Bu videodan sonra zaten ekranda çıkacak videoya da gidebilirsiniz. Bir de Valorant'ın Viper karakterinin avatar dekorasyonu gelmiş. Fakat bu on beş dakika Valorant oynamanızı gerektiriyor. Onu da çözümü biliyorsunuz, oynamadan yapabilme yöntemi. Göstereceğim. Muhtemelen bu videodan önce atmış olacağım onu çünkü. Bazı arkadaşlar sadece Orbs'ları değil dekorasyonları takip ediyor. Yani Orbs'larla ilgilenmeyenler de mevcutmuş. Bunu da bazen öğreniyoruz. Her neyse. Şimdi görevlerimiz üçü de video görevi. Fakat arkadaşlar hangi ülkeye bağlı olduğunuz V P N açısından önemli. Şu şekilde ben göstereyim. Chrome'da da gördüğünüz gibi üç görevde gözüküyor. İlk görevimiz Valorant, diğeri Razer, diğeri de arkadaşlar Warner Bros'un yayınlamış olacağı They Will Kill You adlı filmin fragmanı sanırsam. Ben tarayıcıdan V P N V P N'ini açtım ve Oregon'a bağlandım. Yani Amerika, U S A, Birleşik Devletler nasıl dillendirirseniz onun eyaleti Oregon bu görevleri gösterdi arkadaşlar. Fransa, Hollanda vesaire V P N'leri kullandığınızda bazı görevler görünmüyor biliyorsunuz. Çünkü çoğu görev genelde Amerika'ya özel geliyor. Bilgisayarımda da aynı şekilde üç görevi görebiliyorum. Video görevleri zaten bu şekilde başlat diyerek üç buçuk dakikalık Valorant, ondan sonra bir dakikalık Razer ve iki buçuk dakikalık They Will Kill You görevlerini izleyip toplamda iki bin yüz Orbs kazanabilirsiniz. Benim gördüğünüz gibi otuz yedi bin Orbs'um var. Şu ana kadar yaptığım, kaçırdıklarım dahil değil tabii ki. Kaçırdıklarımla muhtemelen yetmiş binden fazla Orbs geldi ama beta kısmını saymıyorum. altmış dört bin yedi yüz elliymiş arkadaşlar. Dün hesapladım. Toplamda o kadar kazanmışım Orbs. Tabii ki bugün gelenler hariç. Bunlar beraber işte altmış altı bini geçeceğiz. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu üç görevi yapmayı unutmayın. Bir de bundan önceki videolara kesinlikle bakın arkadaşlar. Bu dekorasyonu almak istiyorsanız mesela bir önceki videoya bakın. Hatta dünkü tasarımları da merak ediyorsanız ondan önceki videoya bakın. Mesela görüyorsunuz terazi paketini aldım. Çok güzel görünüyor. Terazi burcu arkadaşlara da buradan selam olsun. Hepinizi seviyorum. Discord sunucumun linki açıklama ve yorum bölümünde bulunuyor. Hoşçakalın.